Şimdi üretra darlığı, üretra demek penisin içindeki idrar yolu demek. Üretra darlığının en önemli nedeni daha önce geçirilmiş böyle brutal, yani biraz kaba ameliyatlar, prostat ameliyatı veya mesane tümörü ameliyatı sırasında aletlerin, kalın aletlerin üretraya zarar vererek geçmesi. Bu hastada da öyle bir şey olmuş. Prostat ameliyatından sonra bir e, darlık gelişmiş idrar kanalı içinde ve soğuk kesilerle e, tedavi edilmeye çalışmış. Fakat soğuk kesiler o kadar sık yapılıyor ki hasta artık iyileşemiyor. Şimdi yeni, çok yeni bir teknoloji, çok iyi bir alternatif çıktı. İlaçlı balon kateter. Darlığı eğer üç santimden küçükse darlık, darlığın içine, duvarlarına, yani üretra duvarlarına ilaç vererek yeniden daralmayı engel oluyor. Normalde soğuk kesiyle, yani soğuk yaptığınız ameliyatla bir sene daralmaması lazım ama bir senede iki üç defa daralıyorsa demek ki bir işe yaramıyor demektir. Optilume bunun için iyi bir alternatif oldu. Üretra darlıklarında şöyle bir üç santim küçük darlıklarda yeri de uygunsa en ideal tedavi bugün ilaçlı balon e, dilatasyon uygulaması.